Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kıymalı patates rulo yemeği hazırlıyorum. Buyurun vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bunun için öncelikle dört tane patatesim var benim. Onları soydum. Ortalama altı yüz gram kadar. Öncelikle patateslerimi rendeliyorum. Rendeledikten sonra da patateslerimizin suyunu sıkıyoruz. Burası çok önemli. Muhakkak sizler de sıkın patatesin suyunu. Bu şekilde sıkarak başka bir tabağa alıyoruz patateslerimizi. Evet arkadaşlar, ben bütün patateslerimi sıktım. Tekrardan karıştırma kabımın içine alıyorum sıkmış olduğum patatesleri. İçine burada iki yüz gram kadar kaşar peyniri rendeledim. Onu ilave ediyorum. Böyle bir tutam kadar da maydanozumu doğradım küçük küçük. Onu da ilave ediyorum. Baharat olarak da birer çay kaşığı karabiber, pul biber ve tuz ilave ediyorum. iki tane de yumurtam var. Yumurtalarımı da ilave ediyorum. Güzelce şimdi harcımızı iyice birbirine karışana kadar karıştırıyoruz. Bu şekilde karıştırdım ben patateslerimi hazırladım. Tepsimin içine de bir tane yağlı kağıt serdim. Onun üzerine patatesli harcımı boşaltıyorum. Ve her yerine eşit olacak şekilde harcımı güzelce yerleştiriyorum. Yerleştirdim bu şekilde patateslerimi, harcımı. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında yirmi dakika kadar patateslerimi pişiriyorum. Patateslerimiz pişerken bizler de iç harcımızı hazırlıyoruz. Bunun için tavama bir kaşık kadar tereyağı aldım. Tereyağımı eridikten sonra burada da dört yüz gram kadar kıymam var. Kıymamı ilave ediyorum. Öncelikle kıymam suyunu çekene kadar kavuruyorum. Kıymamızı kavurduk. Şimdi kavrulan kıymamın üzerine de bir tane kuru soğan doğradım ben burada. Bir iki adet kapya biber, iki, iki, üç adet de yeşil biber doğradım. Öncelikle soğanlarımı kıymamın üzerine alıyorum ve böyle güzelce ölene kadar onları da bir iki üç dakika kavuruyorum. Bu kadar yeterli kavurmak, çok fazla öldürmüyoruz. Bir yarım ye-, yemek kaşığı kadar domates salçam var. Onu ilave ediyorum. Baharatlarımızı da ilave edelim bu esnada. Birer tatlı kaşığı pul biber, tuz, karabiberimiz var. Onları ilave ediyoruz. Salçamızı da böyle bir dakika kadar kavurdum. Çok fazla değil. En son olarak biberlerimiz var. Biberlerimizi de ilave ediyoruz. Biberlerimizle birlikte kıymamızı bir iki üç dakika daha kavuruyoruz. Bu kadar kavurmak yeterli arkadaşlar. Biberlerimiz içinde diri kalacak şekilde bir su bardağına yakında sıcak su ilave ettim. Suyunu çektirene kadar kıymamızı yine pişiriyoruz. Suyunu çekti artık kıymamız. Altını kapatabiliriz. Kıymamızı kenara alıyoruz. Patatesim fırından çıktı bu şekilde. Harcım da hazır artık, birazcık soğudu. Onu güzelce patatesimin üzerine yayıyorum.
Eşit bir şekilde yayıyoruz bu şekilde. Şimdi de ruloya şekline getiriyoruz arkadaşlar. Böyle kenarından tutalım. Kağıt yardımıyla da katlayalım. Güzel bir şekilde sarıyoruz. Rulo haline getiriyoruz patatesimizi. Böyle yuvarlayarak kağıdın da yardımıyla sıkı bir şekilde sarmaya çalışalım. Çok lezzetli bir yemek oluyor bu arkadaşlar. Kolay, yapımı da hiç de zor değil. En son ben yağlı kağıdımı çıkarttım. Siz isterseniz tekrardan altına da serebilirdiniz. Bu ek yerini de alt, alt tarafa getirdik patatesin. Burada da yine birazcık kapya biberle maydanozu doğramıştım. Onları da böyle dekor olsun, daha yemeğimiz daha şık görünsün diye üzerine döküyorum. En sonunda üzerine yine bir parça kaşar peyniri rendeledim. Onu da üzerine yayıyorum. Daha sonra yemeğimizi fırına veriyoruz. Fırınım sıcak. yüz seksen derece ısıda üzeri kızarana kadar yemeğimi fırınımda pişiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde çıkarttım ben yemeğimi, pişti. Şimdi de böyle de birazcık kenardan kesiyorum. Size iç tarafını da göstermek istiyorum. Sunumuyla da şık bir yemek oluyor bu yemek. Davetleriniz için çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Eminim misafirleriniz beğenecektir. Bu şekilde dilimliyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz bu kadar. Yapımı kolay, lezzeti çok güzel bir ana yemek oldu. Sizler de inşallah yapar, dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.